Türkmenim Türkiye. Irak'taki Türk'üm ben. Senin ile aynı soy, aynı necip ırkım ben. 1000 yıldır burada dönen sana ait çarkım ben. Senin gibi ben de ta Oğuz'dan geliyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Asya'dan çıkıp gelip edinince bu yurdu, petrol ne bilmiyordum, dünya da bilmiyordu. Altımdan petrol çıktı, bütün dünya kudurdu. O gün bugün dünyanın hedefi oluyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Ne zaman ki petrolün tam farkına vardılar, üşüştüler başıma, her yanımı sardılar. Beni senin bağrından çektiler, kopardılar. Anasız kuzu gibi yıllardır meliyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Beni sensiz bulunca dedim ya kudurdular. Kuduranlar sanma ki sadece gavurdular. Beni esas sırtımdan dindaşlarım vurdular. Benim suçum Türk olmak. Ben bunu biliyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Ben Türkmenim Türkiye. Her yanım yara yara. Petrol gibi talihim, petrolden daha kara. Çok yoruldum. Çok yoruldum ay kardeş. Hele var ya bu ara zor nefes alıyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Bugüne dek dayandım. Takatten düşüyorum. Ölümlerle doğuyor, ölümle yaşıyorum. Nasıl, nasıl böyle duyarsız olursun şaşıyorum. Bir bildiğin var diye teselli buluyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Kaybetmedim asla. Umudumu hiç kayıp. Hep yolunu bekledim günleri sayıp sayıp. Bıçak artık kemikte. Durumumu anlayıp geleceksen gel, gel, gel. Gelmeni diliyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Irak uzak sanma. Ben hemen dibindeyim. Farz et ki emmingilde veyahut dibindeyim. Az elini uzatsan vallahi cebindeyim. Kardeşimsin kardeşim. Yolunu gözlüyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum. Soruyorum, cevap ver. Söyle bana baş mısın? Söyle ki Arif bilsin. Benimle yoldaş mısın? Özüm sana kardeş der. Yoksa, yoksa kara taş mısın? Taşsan eğer seni de defterden siliyorum. Ya yetiş imdadıma ya artık ölüyorum.